Autobox'tan herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz ikinci el bir E doksan iki bin on bir üç yirmi dizel.
Bir beni kameraman yapmadığın kalmıştı. Bugün ne çekiyoruz?
Ne çekiyoruz sen söyle, kasa koduyla söyle ama.
E doksan.
Motor kodunu söyle.
N kırk yedi.
N kırk yedinin uzantısı ne desem orada kalacaksın.
Yok.
Peki tanıştığımız gün üzerimde benim hangi tişört vardı?
G T R Nissan.
Nissan G T R, bravo.
Nissan G T R, evet.
Hadi arabaya geçelim. Şimdi neden bu otomobille birlikteyiz hemen onu söyleyeyim kısaca. Sizden çok soru geliyor sosyal medya hesaplarından, işte benim yakın çevremden, bizim takipçilerimizden. bir milyonun altına işte hatchback ne alabilirim, dört kapı ne alabilirim, S U V ne alabilirim, e, hızlı böyle sportif sürüşü olan ne alabilirim, işte ekonomik ne alabilirim, farklı farklı sorular geliyor. Şimdi bunlarla ilgili bir ekspertiz raporu e, adı altında bu tarz otomobilleri çektiğimiz bir seriye başlayalım dedik. İlk örneğimiz de bir milyonun altında işte hem sürüşüyle hem biraz daha premium hissiyle, özellikleriyle, zamanında satıldığı dönemde rakiplerinden biraz böyle sıyrılmasıyla, piyasada da oldukça fazla seçeneğinin bulunmasıyla bir E doksan çekelim istedik. Bu benim kendi aracım ama hemen baştan şunu söyleyeyim. Bu böyle bir satış öncesi ilan amaçlı video falan değil. Yanlış anlaşılmasın. Ben zaten çok mutluyum. Satma gibi bir niyetim de olmadığı için gönül rahatlığıyla bunu çekebiliyorum. E doksan nedir? B M W'nin iki bin dört iki bin on iki yılları arasında ürettiği dört kapılı D segmenti sedan otomobil, doksan bir Station, doksan iki Coupe, doksan üç Cabrio diye gidiyor. Bu model iki bin on bir L C I versiyon, makyajlı versiyon. Ön, arka tampon, kaput, farlar, ızgaralar biraz farklılık gösteriyor. Yine kaput altında yürüyeninde de ufak tefek farklılıklar var. Bu örnek tamamen fabrika çıkışı, sadece üzerinde üç otuz beş E doksan iki Coupe'de e, standart gelen Style yüz seksen dokuz jantlar bulunuyor. Yine lastik ölçüleri de önde iki yüz yirmi beş kırk on sekiz, arkada iki yüz elli beş otuz beş on sekiz fabrikanın önerdiği değerlerde. Şimdi tasarımına gelecek olursak o dönemin D segmenti sedanları e, bugünkü C segmenti sedanlarla neredeyse aynı boyda. Daha iyi fikir vermesi açısından şunu söyleyebilirim. Bugünkü Egea sedandan bir santim daha uzun bir otomobil aslında bu otomobil baktığımızda. Şimdi bir B M W olmasından dolayı donanım listesi bir hayli kabarık. Fakat bu örnek konfor donanıma sahip. Yani e, olabildiğince boş bir paket, ekran yok, sunroof yok, cruise kontrol yok falan filan. Ama çok daha dolu, işte bunun e, yurt dışında arka camları elektrikli olmayan versiyonundan tutun aktif cruise kontrole sahip, yani o yıllar için oldukça gelişmiş bir e, cruise kontrole sahip örneklerine kadar böyle geniş bir skalası bulunuyor. Şimdi makyaj öncesi versiyonlarda M paket seçersek otomobilimizi M süspansiyonlarla geldiği için otomobil bir hayli sert. Kullanıcılar da Borusan'a oldukça fazla şikayet iletmişler ki makyajla birlikte Otomobili M paketi aldığımızda yine normal konfor süspansiyonlarla geliyor. Bu ayrıma dikkat etmemiz lazım. E, ikinci el otomobil alırken dikkat edebileceğiniz bir nokta bu. Otomobil zaten genel olarak oldukça sert bir otomobil. Üretildiği dönemde Alfa Romeo yüz elli dokuz sert şasiye sahip otomobildi burkulma direnci olarak. Bu da sınıfında ikinci sıradaydı üretildiği dönemde. Yani bu sertliği giderken de hissettiriyor. Fazlaca konfor beklentisi olanlar için belki de çok uygun bir seçenek olmayabilir. Aklınızın bir köşesinde olsun. Şimdi isterseniz bir içine geçelim, oradan devam edelim. Yani diz ve baş mesafesi neredeyse sınırda. Kafam tavana şu an tam değiyor saçlarım. Dizlerim de ön koltuğa tam değiyor. Ortada oldukça yüksek bir şaft tüneli olmasından dolayı da arka tarafta üç kişi oturmak uzun yolculuklarda oldukça zor. Ama koltuklar yine dönemine göre rahat diyebiliriz. Kapı içleri ön arka taraf farklı değil birbirinden. Yine böyle deri şuralarda kullanılmış. Buradaki plastikler yine yumuşak. İşte krom benzeri kapı kolları bulunuyor. E doksanların Instagram'da, YouTube'da, e, sosyal medyada oldukça eleştirilen bir özelliğini göstereceğim şimdi size. Şu kapı koluna bir yakın çekim alır mısın? Sen özellikle çok seviyorsun bunu yazın sıcaklarda. Ne oluyor bu?
Evet, sürekli elime yapışıyor.
Rezalet bir durum. Neyse ki internette dört yüz beş yüz liraya aldığımız parçalarla değiştirebiliyoruz ama e, B M W'ye yakışmayan bir kapı kolu. Ön tarafa geçelim. Şimdi otomobilin içine geçtiğimizde her markanın birçok modelinde e, kullandığı malzeme, şu malzeme. Yıllar içerisinde böyle kabarmalar, soyulmalar, işte yine kapı içerisinde de oluyor, orta konsolda oluyor, işte şu start stop düğmesinin üzerinde, klima kontrollerinin üzerindeki, bende de şurada biraz var mesela. Radyonun üzerinde olmuyor, radyonun üzerindeki biraz daha farklı bir malzeme olduğu için sanırım soyulmalar yaşanabiliyor. Plastikler dönemine göre yumuşak sayılabilir. Şu an için biraz fazla sert ama çok fazla trim sesi yapmaması açısından güzel. Yine ön taraftaki kapı içi arkayla aynı, dediğimiz gibi deriler, yumuşak malzemeler kullanılmış. Buradaki kapı kolu arkaya göre nispeten daha düzgün. İşte dediğim gibi bunlar değiştirilebilir şeyler ama genelde B M W'nin iç mekanında yaşayacağınız en büyük problem kapı içi soyulmaları, şu derilerde, kol dayama yerlerinde kararmalar, yıpranmalar. İşte dediğimiz şu malzemelerin direksiyonda, kapı içlerinde, klima kontrollerinde soyulmaları. N kırk yedi herkesin korktuğu bir motor. Neden? Zinciri arkada. Bunun triger zinciri değişmesi gerektiği zaman motor iniyor, maliyetli. N kırk yedi alma, zinciri dert. N kırk yedi alma, yatak sarar. N kırk yedi alma, onu yapar, bunu yapar. N kırk yedi problemdir. Türkiye'de N kırk yedi problem olarak bilinir. Hatta özellikle E altmışlarda yüz altmış üçlük al abi, N kırk yedi al derler. Neden? İşte hep bu zincir yüzünden. Şimdi bu zincirin arkaya alınmasının sebebi B M W mühendislerinin iş bilmezliği değil. Bir kere bunu netleştirelim.
Zincir neden arkaya alınıyor? Otomobilin önündeki bir ağırlığı arka tarafa alarak yüzde elli elli, o B M W'nin ağırlık dağılımı hep otomobillerinde, sedanlarında yüzde elli ellidir ya. O yüzde elli elliyi daha rahat tutturmak için arka tarafa alınıyor. Bu bir. İkincisi, şurada aldığımız malzeme arkaya geçtiği zaman burada yaratılan boşluktan ne oluyor? Motor kaputunu kapattığım zaman şurada bir üç dört parmak daha mesafe kazanıyorum. Bu da ne oluyor? Euro N C A P testlerinde, yaya güvenliği testlerinde, yaya çarpışma testlerinde daha fazla esneme alanı sağladığı için otomobilin daha yüksek not almasını sağlıyor. Mesela bu çok kişi tarafından bilinmez. İşte buna biz ne diyoruz? Alman mühendisliği. Yine Euro N C A P testlerinden de zaten olması gerektiği gibi bir D segmenti Premium'un iki bin onlu yıllarda bile olsa alması gereken beş yıldızı almış durumda. Ee, sürücü, yolcu, yan hava yastıkları, perde hava yastıkları, işte A B S, B M W'nin D T C dediği işte Dynamic Traction Control, ondan sonra D S C Dynamic Stability Control, hepsi yani E S B'nin, E S P'nin karşılığı olan sistemler bu otomobilde mevcut. Şimdi kaput altında anlatmam gereken çok önemli bir özellik var. Sihirli kutu. B M W sürücüleri için, otomobil kullanmayı sevenler için oldukça önemli. Gel o sihirli kutuyu göstereyim sana. İşte bu.
Benim lanetim.
Senin lanetli kutun neden? Senin kolların kopuyor tabii bu arabayı kullanırken, değil mi?
Evet.
Şimdi E doksan kaput altı fotoğraflarına baktığımızda bazı fotoğraflarda şu kutunun olduğunu, bazılarında olmadığını görürüz. Hidrolik direksiyona sahip otomobillerde bu hidrolik kutusudur. Direksiyonun hidrolik kutusudur. Elektrikli direksiyona sahip otomobillerde bu olmuyor. Onun yerine aşağıda bir elektrik motoru oluyor. Bu çok önemli. Niye? Hidrolik direksiyonlu ve elektrikli direksiyona sahip olan B M W'lerin direksiyon hissi tamamen birbirinden başka. Şimdi bu otomobil hidrolik direksiyonlu ve üzerinde on sekiz inçlik jantlar, iki yüz yirmi beş taban lastikler olduğu için direksiyonu oldukça ağır. Yani ne kadar ağır? Bir B M W'nin premium bir otomobilin direksiyonu ne kadar ağır olabilir diye düşünün. Kafanızda düşündüğünüzü en az iki ile çarpın. Oldukça ağır. Yani ben ağır olduğunu bildiğim halde iki farklı ustaya sordum. Yok dediler, normal dediler. Herhangi bir direksiyon boşluğu olmamasına rağmen yani çok ağır bir direksiyon. Park manevralarında şehir içi çok yavaş sürüşlerde ağır. Bir zorluk çekiyor musun?
Evet. Şehir içinde özellikle park.
Ama otobanda giderken hoşuna gitmiyor mu?
Evet evet, bir problem yok.
Şurada şu virajlı dağ yolunda hoşuna gitmiyor mu?
O zaman gidiyor.
Ee, dururken niye o zaman şikayet ediyorsun?
Çok zor, ağır.
İşte birçok kişi bundan şikayet ediyor. Ülkemizde bu motora karşı fazlaca ön yargının bulunmasında insanlar aslında bir nebze de haklılar. Şimdi bu otomobil otuz bin kilometrede bir e, servise giriyor. Niye? Servis kitapçığında böyle yazıyor ama e, yüksek kilometrelerde özellikle üretildiği yıla göre oldukça ince bir yağ kullanılıyor. beş otuz e, bir yağ öneriliyor. Bu kilometrelerde bu yağ fazla ince kalıyor. Tabii ki ülkemiz gibi tozlu, kirli hava şartlarında, yol şartlarında da oldukça sorun yaratıyor bence. O yüzden ben on bin, on beş bini geçirmemeye çalışıyorum. Böyle olmasını da öneriyorum. Bundan dolayı değiştirdiğimiz zincir setimiz de özellikle motorun inmesi gerektiğinden dolayı oldukça maliyetli. Fazlaca işçilik veriyoruz. Parçası pahalı. İşte krank kasnağı çok pahalı. Aşağı yukarı bugün bir triger zincirini özel serviste değiştirmeye kalktığımızda gittiğimiz yere göre kırk elli bin liraları bulabiliyor. Enjektörler üzerinde piezo elektrik enjektörler bulunuyor. E, selenoid enjektörler bulunmuyor. Bu enjektörler çok sesli çalışıyor. Yani dışarıdan üretildiği döneme göre baktığımızda bile dışarıdan oldukça gürültülü bir otomobil. İçeri çok fazla ses almasa da. E, bu enjektörler çok pahalı. Bakımı oldukça zor. Tamiri falan çok kolay değil. Çok işin ehli ustalar tarafından yapılması gerekiyor. Yine yüksek kilometrelerde e, kullandığımız bu ince yağ, otomobilin yaşı ve şartlarından dolayı turbo ufak ufak sinyaller vermeye başlayabiliyor. Yani aldığımız bir otomobil turbo, enjektör, zincir değişimiyle bizi bir anda çok acayip masraflarla karşı karşıya bırakabilir. Bunun için geçmişini bildiğimiz, bakımları düzenli, güzel yapılmış ve mümkünse on on beş bin kilometreyi geçirilmeden yağı değiştirilmiş bir otomobil olmasına özen göstermekte fayda var. Onun haricinde yurt dışındaki örneklerinde mesela üç yüz bin kilometreyi zincir değiştirmeden gören otomobiller de mevcut, tam B M W'nin düşündüğü gibi. İçeriye geçmeden önce anlatmam gereken bir husus daha var bu otomobillere has. Z F altı H P altı ileri otomatik şanzımanımız. Tork konvertörlü bir şanzıman. Birçok B M W kullanıcısının hem E altmışlarda hem E doksanlarda problem yaşadığı bir şanzıman. Neden? Şimdi Z F altı H P aslında bu motorla ve dönemine göre hem uyumlu çalışıyor hem de oldukça kaliteli, güzel. Yani kullanırken herhangi bir sıkıntısı yok. altı ileri oranlar çok iyi ayarlanmış. Bir çok böyle aşırı kısa değil, hemen bitmiyor ama ikinci viteste de çok rahat yürütüyor o otomobili durmaya yakın hızlarda. Tek problemi tork konvertörünün zamanla içinin dağılması. Ne oluyor? bin beş yüz iki bin devirler civarında ufak ufak devir dalgalanmalarına başlıyor. Tam gaz hızlanmalarda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ee, otomobilin de kullandığı en sık kullandığı aralık bin beş yüz iki bin devir arası olduğu için o aralıkta o dalgalanma insanı uyuz ediyor. Kafa sallayarak gitmeye başlıyor daha ileriki, daha e, bozuk olduğu dönemlerde. Şanzımanı komple indiriyoruz. Tork konvertörünün içi yapılıyor ya da yenisi alınıyor. İçinde balatalar değişiyor. Şanzıman dişlilerinde herhangi bir problemi olmuyor zaten. E, burçlar değişiyor. Z F'in yağıyla değişiyor. Z F'in yağı da oldukça pahalı. Yani bugün beş altı bin liraları bulan bir yağ olması lazım. Yine bu otomobilde de şanzımanın komple revizyonu yapılmış durumda. Dediğim gibi enjektör, turbo, e, zincir, şanzıman problemi olan, geçmişini bilmediğimiz, biraz da sorun bir otomobil aldığımızda piyasada atıyorum muadilleri aynı kilometrede, aynı değişende boyada muadilleri sekiz yüz dokuz yüz binlerdeyken biz yedi yüz elli bin liraya aldık diye sevinirken bir anda bir milyonlara çıkmaya başlayabilir. Yani iki yüz bin lira harcamak çocuk oyuncağı. Otomobilin yürüyeni oldukça sorunsuz.
Ön tarafta alüminyum malzemeler kullanılmış ön takımda. Ee, ön taraf MacPherson, arka taraf beş kollu bağımsız bir amortisöre sahip. Yine B M W'nin e, bir önceki beş serisinde kullandığı gibi e, beş kollu bağlantıya sahip. Altı otomobilin yürüyen aksamı oldukça güçlü. Yani bu otomobili kullanırken yolda da yine değineceğiz. Hissettiğimiz tek şey, tek şey çok sağlam bir altyapının üzerinde gittiğimiz ve önde alüminyum elemanlar kullanılmasına rağmen de böyle en ufak çukura, tümseye hassas, hemen böyle ayarları kaçan, bozulan, orasından burasından ses gelen bir otomobil değil. Şimdi bir de bagajına geçelim, sonra bir sürüşe çıkalım. Şimdi dört yüz altmış litrelik bir bagaj D segmenti için o dönemde ufak mıydı? Biraz ufaktı. beş yüz litreye varan bagaj hacmi sunan otomobiller vardı. Runflat lastikle gelen E doksanların güzel bir özelliği stepne bulunmadığı için şurada kullanışlı bir göze sahip. Yine biz otomobilimizde e, bir bas aldığımızda vardı. Bunu sökmedik. Bundan mutlu muyuz?
Mutluyuz. Müzikle ilgili bir sıkıntımız yok.
Ama e, çocuk arabası, çocuk arabası kullanan aileler, e, uzun seyahatlere çıkan, ailecek seyahatlere çıkan e, aileler için, bagaj ihtiyacı olan aileler için e, bu bagaj arkadan çekişli olmasından ötürü biraz tasarımı da e, şahsına münhasır olan bagaj pek yeterli olmayabiliyor.
Bagajla ilgili bir sıkıntımız var.
Bizim bir E altmış alma niyetimiz vardı. Almadık.
Evet.
Bunu aldık. beş yüz yirmi litrelik bir bagajdan olduk. Mutlu muyuz?
Arabamızla mutluyuz.
Niye? Çünkü sürüşü çok güzel.
Evet.
Şimdi isterseniz bir de sürüşüne geçelim. Bu otomobilin asıl alameti farikası olan sürüşünü anlatalım. Haydi yola. Şimdi otomobil günümüzün C segmentleriyle aynı boyutlara sahip olmasına rağmen bugünkü C segmenti otomobiller gibi değil tabii ki sürüşü. Bir D segmenti otomobilde olduğumuzu hem sürüş kalitesiyle hem konforuyla hem böyle bir performans hissiyle zaten anlıyoruz. Konfor konusuna şöyle bir giriş yapacağım. Otomobilin yürür aksamı, şasisi oldukça sert dedik. Otomobil genel olarak zaten sert. Direksiyonu, kapıları, bagaj kapağı, pedalları, her şeyi sert. Biraz böyle erkek otomobili. E, sürerken bunu hissediyoruz. Fakat şehir içinde, çukurlarda, tümseklerde, kasislerde e, bu kadar uysal olması da e, otomobilin biraz da kalitesinin altında yatıyor. E, yani şehir içinde oldukça kabul edilebilir. Kesinlikle böyle rahatsız, konforsuz değil. E, bam güm çalışan bir amortisöre sahip değil. Ama yola çıktığımızda dört köşesinden adeta kemik gibi yapışıyor yola. Şimdi konforu e, dediğimiz gibi daha konforlu bir otomobil döneminde vardı. Mercedes C serisi mesela bundan biraz daha konforluydu. A dört de belki daha konforlu sayılabilir. E, S-Line donanımlı değilse. Yine işte Insignia'lar, Mondeo'lar, Passat'lar dönemine göre bundan daha konforlu sayılabilir bazılarına göre. Konfor kısmını geçtikten sonra yol tutuşa gelmek istiyorum. Şimdi sürüş kalitesine gelmek istiyorum. Virajlı bir dağ yolundayız. Asfalt biraz böyle e, pütürlü, bozuk olan yerleri var. yüzde elli elli ağırlık dağılımı dedik. Bu otomobilin merkezinin şöyle şu ortalarda, şuralarda bir şey olduğu, bu eksenin etrafında döndüğünü otomobil belli ediyor. Herkesin kafasında şu vardır: B M W arkadan çekişli, işte internette sürekli yanlayan B M W'ler görüyoruz. B M W arkasını kolay bırakır. Hayır, öyle bir şey yok.
Önce kayacağının limitlerine geldiğinin hissini kafadan ufak ufak kayarak belli ediyor. Tabii ki lift off'ta gazı ani kesmelerde e, arkasını yüksek hızlarda sert bir şekilde koparmak mümkün. Hatta böyle e, drift yapmak istediğiniz zaman da yüksek hızlarda e, otomobilde böyle ağırlık transferiyle e, koparmak çok kolay. İnternette gördüğümüz, Instagram videolarında gördüğümüz o en soldan en sağa makaslar falan, trafikte yapılmaması gereken bütün her şeyin yapıldığı videolardaki hareketleri o kadar kolay bir şekilde yapıyor ki ve bunu yaparken o kadar bir güven veriyor ki biraz tuzaklı bir otomobil sürüş sırasında. Yine dediğimiz gibi çok tecrübeli olmayan, arkadan çekişle çok fazla yol yapmamış kişilerin elinde bombaya dönüşebilir. Zaten drift videolarında da görürsünüz, genelde F otuz videoları vardır. E doksan videolarına pek fazla rastlamazsınız. Şimdi şanzıman spor modu var D modunun haricinde. Manuel kullanımda vitesi ileri ittiğimizde düşmesi, geriye çektiğimizde yükselmesi güzel bir özellik. Ee, bu yerleşim planını ben seviyorum yarış otomobillerindeki, spor otomobillerdeki gibi. Vites yükseltmelerde hiçbir sorunu yok. Dönemine göre çok kaliteli bir e, şanzıman. Dediğimiz o başta anlattığımız kroniklerinden bağımsız olarak tabii. Kullanımı gayet güzel, keyifli. Her tork konvertörlü döneminin şanzımanı gibi vites düşüşlerinde biraz sıkıntı yaşıyor. Biraz böyle e, geç vites düşürebiliyor. Çok performanslı bu tarz yollarda kullanımlarda da e, spor seçeneğinde kullanmak, yani daha doğrusu şöyle, D'den yana alıyorum spor, e, ileri geri oynattığım zaman manuele alıyor. Manueldense spor şekilde kullanmak hızlı sürüşlerde daha iyi. Çünkü bazen vites seçimlerinde bocalayabiliyor. Özellikle düşüşlerde ben virajı hızlı dönmek istiyorum. E, dizel olduğu için otomobil o devirde kalkıp yürüyebilecekken e, gaza fazla basmamdan dolayı vites düşürmek istiyor. Tam ben hızlanmak istediğimde vites düşüşü de biraz geç olduğu için e, tam hızlanacağım sırada vites düşürüp benim sürüşümü baltalayabiliyor. Ama spor modda bunu yapmıyor. Spor modda çok kaliteli bir e, sürüş sağlayabiliyor virajlı yollarda. iki yüz üzeri hızlarda otoban sürüşlerinde e, yani böyle sessizliği, rüzgar sesi mesela çok fazla alan bir otomobil değil. E, sıfır nokta yirmi yedi rüzgar sürtünme katsayısı ile döneminde satılan bu sınıftaki otomobiller içerisinde gayet iyi bir e, seviyede. Çok fazla rüzgar sesi almıyor. E, çok fazla yol sesi almıyor. Fakat bu otomobil e, ekstra büyük lastiklerinden dolayı bir tık yol sesi alıyor. Orijinal ebadı olan iki yüz yirmi beş on altılarda mesela bu kadar lastik sesi almıyor. Tabii ki biraz daha da az yakıyor o ölçüde. Yine yüksek hızlarda e, bu aynalar çok fazla ses yapmıyor. Yuvarlak tasarımları muhtemelen daha biraz aerodinamik. Aynadan gelen rüzgar sesi yok. Yani genel olarak otomobil e, rafine.
Dönemine göre yumuşak malzeme dedik. Bugünkü otomobillere göre sert malzemeler kullanılmış olmasına rağmen bu otomobil iki yüz kırk beş bin kilometrede hala da sağdan soldan böyle saçma sapan trim sesleri gelmiyor. İçerisi de yine gayet rafine. Yakıt tüketimi şimdi kişiden kişiye göre değişir. Ben biraz e, sert kullanıyorum, hızlı kullanıyorum. Yani evimle işimin arasında çevre yolu kullanmamdan dolayı bu otomobil neredeyse her gün yüz elli iki yüz kilometre hızları en az bir kere görmüş oluyor. Ne oluyor? Egzozumuz temizlenmiş oluyor. E, bu açıdan güzel. Yakıt tüketimine öyle çok fazla dikkat etmiyoruz. yedi litre gibi bir şey yakıyor ee, ki bunun e, günlük aşağı yukarı elli kilometrenin yirmi kilometresi de şehir içi e, kullanım oluyor. Genel olarak uzun yol sürüşlerinde yüz yüz yirmi kilometre ortalama hızlarla e, işte dört kişi bagajda beş buçuk litreleri yakalamak çok kolay. Genel olarak yine toparlayacak olursak E doksan aldığımda ne almış oluyorum? Dönemine göre ve güncel otomobillere göre gerçekten sportif bir sürüşe sahip, belli bir karakteri olan, bir hissi olan, direksiyonu çok böyle hisli, tepkileri güzel, anlaşılabilir, sürüşü öngörülebilir, bazen e, sizi fazlasıyla eğlendirebilir. E, kontrolü kaçırdığınızda, biraz e, eğlencenin dozajını kaçırdığınızda sizi korkutabilir bir otomobil olmakla birlikte biraz böyle eski de olsa yaş ve kilometre olarak ben biraz daha premium gözüken, biraz daha farklı gözüken, işte günümüz güncel otomobillerinden daha ayrı bir şey almak istiyorum diyen birisinin mutlaka ilgisini çekecektir, radarına girecektir. Yine temizliğine güvendiğiniz, bakımlarının yapıldığına emin olduğunuz bir otomobilse, işte bu dediğimiz gibi kronikleriyle baş başa kalmış, onları çözmek zorunda olanın siz olduğu bir otomobil değilse E doksan sizi oldukça tatmin edecektir. E, çekmemizi istediğiniz belli fiyat segmentlerinde, belli kasa tiplerinde otomobiller varsa mutlaka yorumlara yazın. Yine E doksan'la ilgili de e, düşüncelerinizi, sorularınızı mutlaka yorumlara yazın. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E doksan üç yirmi dizelden bu haftalık bu kadar. Haftaya başka bir otomobille görüşmek üzere.